Merhaba kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün Diyanet'in Yeni Elifba kitabının 8. sayfasında ikinci konuyu görüyoruz. Harflerin başta, ortada, sonda yazılışları. Daha önceki dersimizde Elifba'nın 29 tane harfini gördük. Bugün ise o 29 harf başta nasıl yazılır, ortada nasıl yazılır, sonda nasıl yazılır onu göreceğiz. Ancak şunu bilelim, genel yapı değişmiyor. Bakınız elif, çomak gibi, başta elif, ortada elif. Bu kırık olan da hemze, kırık hemze, küçük elif. Ortada olduğu zaman bu şekilde yazılır. Üstteki şekli. Sonda elif. Mesela bakalım B harfi. B harfi altında bir nokta var. Bakınız hepsinde bir nokta var, değişmez. Demek ki altına bir nokta olduğu zaman her zaman o B'dir. Arkadaşlar, Türkçe'de nasıl el yazısı var ise, bitişik yazı var ise, birbirine ekleniyor ise, Arapçada da harfler birbirine ekleniyorlar. Başta B bu şekilde, ortada B. Mesela sağa da birleşiyor, sola da birleşiyor. Bundan dolayı iki tarafı kollarını açmış. Ama nokta aynı duruyor. Sonda B. Artık sonda harf olmadığı için bu şekilde yazılıyor bakınız. Sağdan birleşmiş. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim sağdan sola doğru okunur. Sağdan sola doğru. Sağdan sola doğru yazılır. T harfine bakalım. Evet. Ana temamız, ana T harfimiz bu şekilde. Başta T, ortada T, solda T. Bakınız yine tepesinde iki nokta değişmiyor. Demek ki tepesinde iki nokta olduğu zaman her zaman T'dir. Ortada T yine sağ solu birleşiyor. Sonda D soldan geldiği için sol taraf çizgi var bakınız. T. Demek ki iki tane T olduğu zaman o bizim bildiğimiz T'dir. Peltek F. Peltek F. Hocam sen bunu P gibi çıkarıyorsun diyorlar. Düzeltiyorum. Peltek F. F harfi. Ne var üzerinde? 3 tane nokta var. Bakınız. Başında 3 nokta, ortada 3 nokta, sonda 3 nokta. Yani başta olduğu zaman yine aynı, ortada olduğu zaman yine aynı, sonda olduğu zaman yine aynı. Sadece alttaki çizgiler değişiyor. Cim. Normalde bu şekilde. Bunun kuyrukları gitmiş bakınız. Genelde kuyrukları gider. İçinde bir cim, bir nokta var idi. Bakınız kuyruk gitmiş, yine cim. Yine bir nokta, yine bir nokta.
Değişmiyor. Sadece kuyruğu gitmiş. Bakınız gördüğünüz gibi başta cim, ortada cim, sonda cim. H yine aynı şekilde kuyruğu gitmiş. Başta H, ortada H, sonda H. H harfi yine kuyruğu gitmiş. Üzerine bir nokta, her zaman üzerine bir nokta olduğu zaman H'dır. Ancak bu şekilde olduğu zaman, açılı olduğu zaman. Başta H, ortada H, sonda H veya H. Bazı kitaplar H diyor. Dal. Normalde bu şekilde. Başta dal, ortada dal, sonda dal. Arkadaşlar, dal harfi, vel harfi, ra ve z harfi, bir de elif harfi sondan gelen, kendinden sonra gelen harfle birleşmezler. Bakınız başta dal, kendinden sonra dalı birleşmediği için, harfi birleşmediği için bu şekilde yazılıyor. Ortada dal da aynı şekilde sağa birleşiyor ama sola birleşmiyor. Sonda dal sağa birleşiyor, sola birleşmiyor. Ne demiştik? Kur'an harfleri sağdan yazılır. Dal kendinden sonra gelen harfi kabul etmiyor. Elif de aynı şekilde. Zel. Kambur olduğu zaman, üzerinde bir nokta olduğu zaman o zeldir. Peltek Z. Z. Dilimizi ön dişlerin ucundan biraz çıkarıyoruz. Zel. Başta zel, ortada zel, sonda zel harfi. Bu da kendinden sonra gelen harfle birleşmiyor. Ra. Ne demiştik? Az kambur demiştik. Ra ve Z kardeşti. Ra bakınız bu şekilde. Ra da kendinden sonra gelen harfle birleşmediği için aynı değişmemiş. Başta Ra, ortada Ra, sonda Ra. Değişmiyor. Aynı şekil. Z. Ağzı açık. Ra'nın kardeşi. Başta Z, ortada Z, sonda Z. Değişmiyor bakınız. Kambur olduğu zaman Z, düz olduğu zaman Z, keskin Z, zeytinin Z'si. Sin, yılan gibi akıyor dedik. Başta sin ne yapıyor? Sol taraf birleştiği için sol taraf çizgi uzatmış. Ortada birleştiği olduğu için sağ solu birleşiyor. Yine 3 tane kıvrık var bakınız. Sonda da yine 3 tane kıvrık var. Sin'in 3 tane kıvrığı var. Sin, sin, sin. Şın. Aynı şekilde yine bunun kuyrukları gitmiş bakınız. Sin'in de şının kuyrukları gitmiş. Sat'ın da kuyruğu gitmiş. Şın. 3 tane kıvrık olduğu zaman ve 3 nokta olduğu zaman şındır. Başta şın, ortada şın, sonda şın. Kuyrukları gitmiş. Ama sondakinin gitmemiş. Sat. Başta sat, kuyruk gitmiş yine bunun da. Sad. Ortada sat, sonda sat.
Dat harfi normalde bu şekilde. Yine kuyruğu gitmiş. Genelde kuyruklar gidiyor. Yine bu şekilde başı var. Üstlerinde bir nokta var. Dat, o başta dat, ortada dat, sonda dat harfi. T. Çok değişmemiş. T, T, T. Başta T, ortada T, sonda T. Değişmemiş. Z da aynı şekilde. Nokta olduğu zaman kalın V, ortada Z, sonda Z. Çok değişmemiş. Ayn. Yine kuyruğu gitmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ayn'ın kuyruğu gitmiş. Başta ayn, ortada aynı bu şekilde yazıyor. Sağ solu birleştiği için ortada iki taraf kollarını açmış. Ortada ayın, sonda ayın. Değişmemiş. Gayn. Yine kuyruğu gitmiş. Başta gayn, sonda gayn, ortada gayn, sonda gayn. Düzeltiyorum. Başta, ortada, sonda. F. Başı var bir nokta olduğu zaman her zaman F'dir. Yine bunun kuyruğu gitmiş. F. Başta F, ortada F, sonda F. Ortadakiler genelde sağa sola kollarını açtığı için bu şekilde yazılıyor. Birleşiyor çünkü. Gaf. Yuvarlak başı oluyor. Üzerinde iki nokta olduğu zaman her zaman gaftır bakınız. F bir nokta, gaf iki nokta. Başta gaf değişmemiş. Ana yapı aynen duruyor. Sadece kuyruklar gitmiş. Başta gaf, ortada gaf, sonda gaf. Kef. Başta kef bu şekilde yazıyor. Ufak bir değişikliğe uğramış. Ortadaki çizgi gitmiş. Başta kef, ortada kef, sonda kef. Sondaki kef fazla değişmemiş. Lam. Bunun da kuyruğu gitmiş. Başta lam, ortada lam, sonda lam. Eğer sağ solu birleşiyor ise o lamdır, elif değildir. Demek ki lam çizgi gibi, ortada lam, sonda lam fazla değişmemiş. Mim. Kuyruk gitmiş. Başta mim, ortada mim, sonda mim. Yine mim harfi sağa sola kollarını açmış birleşmek için. Başında bir nokta olduğu zaman o nundur biliyorsunuz. Nun. Yine bunun da kuyruğu gitmiş. Başta nun bu şekilde yazılıyor. Ortada nun, sonda nun. Genelde ortadakiler sağa sola kollarını açmış görüyorsunuz. Vav. Vav harfi de kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Birleşmeyen harfleri ben toplu şekilde vereceğim inşallah. Vav. Başta vav değişmemiş. Ortada vav, sonda vav. Aynı değişmemiş. Bakınız. H. Başta H, ortada H. İki tarafı kollarını açmış. Kelebek gibi olmuş. Sonda H. Ama yine yapıları aynı. Çok değişmemiş. Y.
Ben daha önceki derslerimde ne demiştim ki altında iki nokta olursa o Y demiştim. Evet, burada geldi. Altında Y normalde bu şekilde. Ama altında iki nokta olduğu zaman da o da Y. Başta Y, ortada Y, sonda Y. Unutmayalım. Altında iki nokta olduğu zaman o Y'dir. Kendisinden sonraki gelen harfler birleşmezler. Yukarıdaki altı harfin dışındaki harfler kendisinden sonraki harflerle birleşirler. Ama elif kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Yani eliften sonra gelen harf birleşmez. Dal kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Zel kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Ra, Z, Vav kendinden sonra gelen harflerle birleşmezler. Sağ birleşirler, sol tarafı birleşmezler. Evet arkadaşlar, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Sizleri seviyorum.